Varmış. Boyumuzun da ağılı varmış.
Bak düz orada yerler var ha.
Kayınbabam derdi ki bu köyde benle Mikail'de ahlağı yokmuş.
Sahip çıkmamış, çıksa tapsınlardı.
Mikail Koca'nın devesi varmış, sürüsü varmış. Oraya ağıl yapmış. O zaman Mikail Koca dap etseymiş bu oyumuzun neyin kimseye vermezmiş. Böyle bir şey bilmezlermiş.
Zenginmiş. Biz kıyastırdı bir deve veren vermemiş.
Ahırlarına bir beksen verer hırkızlığa girmiş ki davar çalar. Girmiş kendi oturmuş ataş kaydı. O girenin gözünü karalamış, girmiş girmiş bir şey bulamamış çıkmış geri. Kaçıyor. En sonunda umudu kesilmiş, sonunda gelmiş. Mikail Koca demiş ki bana bir tane kuzu sat demiş.
Mikailler tek bir tek şeye avaslanmamış.
Mikail'a demiş bana bir kuzu satacaksın demiş.
Toprağa avaslanmamışlar.
Ben sen.
Toprağa avaslanmamış. Toprağa avaslanarsa var ya, bu mıskı yastırarmış, bu bizim köyün yastırarlarmış.
Bir deveye mıskıyasını vermişler demiş ben deveyi mıskıyasını kim sürer devemi vermem demiş Mikail Koca.
Ben ne demiş? Deveyi veren de alalım.
Hmm. Mikail Hoca bizim en büyük dedem oluyor.
Mikail Koca işte bu Mikail Hasan'ın neyin dedeleri?
Dedemiz tabii dedemiz.
Hmm.
Yani en büyük şeyleri.
Ama şu anda da köyün en iyi insanlar.
He.
Evet.
İleri gelen bak hayatlarını kurtarmışlar. Ne güzel
Sonra o
Tabii tabii tabii.
yani çok güzel.
Beksen Belediye demiş ki sen belli etmesen demiş ben bu sürüyü önüne katardım.
Hı hı.
Gene de neyse parayla bir kuzu istemiş, eyle vermiş.
Hmm.
Adam gel olmuş gitmiş, o kuzuda bir daha epey davar tutmuş. Bir gün zaman geçmiş adam yaşlanmış. Yaylaya gelmiş. Demiş Mikail'lerin evi nerede? Bu Hasan ne varmış? Aynı bunu gitmiş onlara anlatmış adam. Yaşlanmış yani. Şeyine, Hasan ne bilmezlermiş. Onu Hasan'a neye anlatmış yaptığını.
Ana öyle Mikail'lerin dedelerine bir alakası yokmuş derim.
Hmm.
Mikail'leri mi?
He.
Mikail'lerin Hasan'ın öz öz bibisi Hasan dedenin neyin anası.
Ama birbirine hiç bağdaşmamışlar. Niye? O niye?
Nasıl var Mıllacı'nın öz öz şey Mikail'cinin yeğeni. Ben bunu iyi biliyorum. Mikail'cinin kızıymış. Mikail'in kızıymış.
İşte birbirine bağdaşmamışlar. Niye?
Yok, niye bakma?
Ya.
Seviyorlardı birbirlerini. Nasıl bağdaşmıyor? Kardeş bacılardı bütün.
Devriçipliler de.
He, yok.
Şeyde yani Karaağaç mıdır nedir?
Bizimkiler oradan gelmişler herhalde değil mi?
He?
Karaağaç'tan gelmişler.
He.
Devriçüp'ten.
Vallahi Karaağaç'ta gelmedi, sizinkiler Kasımşan'da gelmemiş.
Ama çok önce gelmişler Umut ya.
Hı?
Çok önce gelmişler. Karakaş diyorlar ama geldiklerini bile bilmiyorlar.
Ya geldikler ne Karaağaç'ta
Tabii dedem bilmiyor.
Bak bizim Abdurrahman derler.
gelmeleri?
Bunlar bizden önce gelmiş. Mikail'ler bizden önce gelmiş.
Hmm.
Bak biz Abdurrahman derler. Dede yazdı. İşte yerisi de anı der.
Mikailler köklü köceklilermiş de köye sahip olmamışlar.
Mikailler bizden önce gelmiş. Mesela o düz oyunda çadırları, evleri var.
Kayınbabam devamlı derdi. Kayınbabam da büyüktü. Kayınbabama şu yazıları hep vermişler dapsını, gitmiş balıkta bir ay saklanmış. Derdi benle Mikail Koca da ahmağı yoktur. Devamlı bunun yanında derdi.
Toprağı sevmezlermiş.
Derdi, kardeşime dedi ki ben sana duymuştursun. Dedi kafam egem de bir taş burada ez. Dedi niye mırtta babu? Dedi Mikail Koca oyumuzunu oturmuş ağlı yapmış, zapt etse ta öğren yazsını bile dapsını alırmış. Yapmamış.
86'da bile Mikaillere dese yapıyorlarmış.
He.
Mikaillerin ağılı diye dese yapıyorlarmış.
Ha yine de şimdi sağ olsalarmış, ağılın da tuvarları var orada belli yeri belli.
Yok, geçti. Tuvarlar var.
Bura Mikail'in ağılıymış dese orada yer alırlardı.
Bundan sonra zor, zor biraz. Mikailler bizden önce gelmişler. Mikeler. Ama bak şu devre tipi diğer şeyler. Dedeler en sonunda gelmiş ana. Aşağıda avdalar oraya gelmiş konmuşlar. Ama Mikailler daha önceymiş. Develeri varmış, buna mikeler var. Düz oyunda yerleri varmış bunların. O zaman bak 86'da eğer birisi Murat Atçe bir orada taparlarmış.
Bak.
Düz oyunda Mera'da orayı tapu ederler.
Böyle bir şey bilmezler, böyle bilmezler, böyle bilselermiş var ya. Şimdi bu köy Mikail'lerin olurmuş.
Olurdu. Olurdu. Ha toprağa şey yapmamışlar.
Onlar da gelsin.
Ama helal olsun adama.
Yani o zaman süt yok, eken yok, biçen yok. Bunlar demiş biz tarlaya alak ne der, kim süt sürer?
Adama helal olsun. Kafayı çalışmışlar. Çarşı doğru kurtarmışlar. Vallahi onu yapmışlar. Şu anda mesela bak ben diyorum köyde
Mikail Hasan var ya, babamgilin bu kanalın altındaki aldığı tarlayı almışlardı, kotu vardı, kotun tarlası. Hacı kar demiş ki, Hasan demiş, sen demiş tarlayı aldın götüne sokam, kim eke kim biçe demiş. Geri koymamış tarlayı sattırmış.
şu anda Mikailler isterse köyde tarla koymazlar.
Heh.
Vallahi. İstesinler yani memurlar şey.
Ya bunların gözü insanlıkta adamlıktaymış.
Heh.
Hah, anlayacağın.
Şu anda hayatlarını kurtarmışlar.
Doğru, doğru, doğru,
Adamların insanlıkları güzel.
Güzel bir hayat ister.
doğru,
Nereye gitse kazanıyorlar insanları.
Oo.
doğru.
Dünyanın malı ne, tarla ne, takım ne.
Bak Umut, evim yıkıldı. Gitmek istemiyorum. Burada ayrılmak istemiyorum.
Ay,
Ama mecbur gideceğim. Yani komşu olarak ayrılmak istemiyorum.
haklısınız.
Kendine de aynı şey diyor.
Ben yerinde olsam ev yerimi satar buraya yaptırırım bir evimi.
Gücüm yetmedi ha. Nasıl satamazsın?